Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün neoplan Starliner otobüsümüzü yeniden garajından çıkarttık ve Pamukkale'ye gitmeye çalışıyoruz. Bakalım bu yoldan Pamukkale'yi bulabileceğiz mi? Ben de çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi otobüsümüz ağzına kadar full arkadaşlar. Yani birazcık mütevazı olmak gerekirse tamam, ufak boşluklar var ama neredeyse full. Neredeyse full yani. Bu ölüm yollarında otobüse bindirecek adamı zor buluyoruz arkadaşlar. O yüzden buna da şükür diyelim biz. Şimdiden süper bir video olacağını hisseden arkadaşlar şimdiden beğenileri bıraktılar bile. Onlara sonuna kadar inanıyorum ve güveniyorum arkadaşlar. Allah ne verdiyse yollara çıktık bakalım. Başımıza neler gelecek arkadaşlar bugün. Neoplan otobüsümüz yola sığarken zorlanıyor. Bugün bir de Sırat Köprüsü'nden geçeceğiz arkadaşlar. Yine iki tane demir çubuğun üzerinden geçeceğimiz lanet bir video olacak. <laughs> Şimdiden otobüsten inmek isteyenler inebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ayrıca videoyu telefonda izlerken tam ekrandan çıkmadan da yine böyle ekrana bir kere tıklayıp alt tarafta beğenebileceğiniz bir kısım var arkadaşlar. Oradan videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, trafiğe karıştık şu anda Niksarkale otobüsümüzle birlikte. Şimdi buradaki yoğunluğu bir sağ salim atlatabilirsek arkadaşlar inşallah o Sırat Köprüsü'ne kadar düşme hakkımızı Sırat Köprüsü'nde kullanmayı düşünüyorum. Şaka yaptım arkadaşlar, oradan düştükten sonrası yok. Oradan düştükten sonrası ahiret arkadaşlar. Tövbe estağfurullah, Allah'ım affet. Aa, dayı otostop çekiyor dayı. Dayı otostop çekiyor. Dayı otobüs full alamam dayı. Oğlum dayı toprağa batmış lan, baksanıza. Dayı bacaklarının yarısına kadar toprağa girmiş arkadaşlar. Oğlum yollara baksana ya, biz bu yollara bu otobüsü nasıl sığdıracağız lan? Gerçi biz bu yollara 5 dorse sığdırdık arkadaşlar. Yani otobüsü sığdıramazsak bize ayıp olur. Allah, otobüsün altı sürtüyor. Bir saniye. Ya ablacım, ablacım gözünü seveyim, otobüsün geldiğini göre göre oraya ne diye sokuluyorsun, hala kafanı sokuyorsun, anlamadım ki ben seni. Yani ben geçtikten sonra sen de geçeceksin da yani. Orada ömür boyu kalmayacağım, merak etme. Arkadaşlar bir de buralara araba çekmişler. Zaten Allah, karşıdaki otobüs vallahi yapıştıra yapıştıra geliyor. Dur bir. O geçti, çok yaylanıyor arkadaşlar. Çok yaylandığı için altını sürtme tehlikesi geçiriyoruz. Fazla yaylanıyor. Bir de buradaki ev sakinleri, apartman sakinleri arabaların yolun kenarına bırakıyorlar. Sanki yol çok geniş. Bir de orayı otopark olarak kullanıyorlar arkadaşlar. Yol iyice sıkışıyor yani mübarekler. Başka araba çekecek yer mi kalmadı, ben anlamadım ki kardeşim. Yaylana yaylana gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada birazdan üstünden geçecek olduğumuz iki tane demir çubuklu bir Sırat Köprüsü var. Biliyorsunuz, bahsettim size az önce. Yani bak size net söylüyorum, orayı kaçırmayın yani arkadaşlar. Bu hayatta yaşamak da ölmek de bir Aykut Küçük işidir. Oradan sizle birlikte geçeceğiz birazdan. Herkes hazırlıklı olsun. Yok kardeşim ben korkuyorum, beni otobüsten indir diyen yorumlarda yazsın yani. Kimse kusura bakmasın. Oğlum nereye araba çektin ya? Arkadaş nereye araba çektin öyle ya? Geçerken aklımız çıktı ya.
Ey Allah'ım ya Rabbim, dur yavaş, sakin. Sakin. Hocam bu neymiş böyle ya? Buradan bir saniye birazcık arkadaşlar geniş almam lazım burayı. Karşıdan iyi ki araba gelmiyor ha. Şu döndüğümüz yola baksana. Allah korusun şaş kaza elinizi direksiyondan kaçırsanız bir anda kendini... Aha bak bak, Sırat Köprüsü gözüktü. Bak şuraya gideceğiz arkadaşlar, bakın. Şuradaki köprüye gideceğiz bak aşağıda. Birazdan oradan geçeceğiz Neoplan Starliner otobüsümüzde. Yolcularımız şimdiden dua etmeye başlasınlar. Eğer Sırat Köprüsü'nü geçmeyi başarabilirsek bir ikram servisimiz olacak. Ben o tabelaya çarpmadım bu arada. Eğer köprüyü sağ salim geçebilirsek size bir ikram servisimiz olacak arkadaşlar. Ama geçemezsek aç gideceksiniz. Hakkınızı helal edin şimdiden. Oğlum bu ne, yola bak lan. Dur bir saniye, burada yuvarlanırız biz aşağı. Otobüsü deviririz. Dur tekeri şuraya atayım ben şöyle. Heh. Tekeri ben şöyle şuraya atayım. Burada devriliriz hocam. Bu nasıl bir yol? Araba yan yattı resmen. Tövbe estağfurullah. Çok sıkıntılı yollarda gidiyoruz. Çok sıkıntılı. Ara gaz vermeyi de yine orada ihmal etmiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani ne kadar zorlu yollarda gidersek gidelim. Allah, ne oldu lan? Arkadaşlar arabanın altı toprağa oturdu herhalde orada. Ufak bir aksilik yaşadık. Ufak bir aksilik yaşadık. Arabanın altı toprağa oturdu. Retarder, tatlı bir retarder sesi var otobüste. Lan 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 dayı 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 dayı, çok pardon dayı, fark etmedim. Bir an arkadaşlar retarder sesi beni uyuşturdu. Farkındaysanız orada konuşmayı da kestim. Retarder sesiyle vuu diye diye giderken bir anda adamı az daha gönderiyorduk aşağı topraklara. Vatan topraklarına kavuşturuyorduk adamı az daha arabasıyla birlikte. Yollarda bir inişli bir çıkışlı, baksana abi, otobüsün altı burada bile vuruyor ya. Otobüs rampa yukarı çekmiyor bu arada arkadaşlar. Üçüncü viteste girdim. İkinci viteste zor çıktım. Az daha 1'e düşecektim yani. Baksana neredeyse 6 değecek ya. 0'a 0 gidiyoruz asfalta. Yollar sıkıntı. Şu dörtleri de bir kapatalım. Çat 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 çat. Sonra yorumlarda bana sahip sövüyorlar. Abi video boyu dörtlülerle gittin. Oğlum ne güzel yaylanıyor beşik gibi ya. Ben böyle bir otobüs sürsem uyuyakalırım ben direksiyonda oğlum. Ne güzel sallanıyor otobüs. Dayı bu ne ya? Bu nasıl bir yol ya?
Şuna baksana ya, otobüsün Allah. Oğlum altı oturacak, altı oturacak. Bir saniye. Allah, tabelayı da yıktık oğlum. Ne yapıyoruz biz? Arkadaşlar ufak aksilikler yaşıyoruz. Bak burada da oturabilir otobüsün altı bu arada. Şöyle hafif çapraz gireceğim buraya. Biraz da gaza basarak girmem gerekiyor. Artık otobüsün altından birkaç parçayı feda edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Otobüs tam anlamıyla yolu oturmasın diye uğraşıyorum. Şimdi ortası boşlukta kalırsa orada askıda kalırız yani. Hareket edemeyiz bir daha. Geldik geldik. Sırat Köprüsü'ne geldik arkadaşlar. Çok az kaldı. Yavaş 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 yavaş. Sakin hocam. Evet. Selamun aleyküm. Şimdi geldik zurnanın zart tut dediği yere arkadaşlar. Bu neoplanı buradan iki demir çubuk üzerinden geçirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yolumuz ölüm yolu. Allah'ım sen bizi koru diyoruz. Şöyle ilk tekere oturtturdum bakayım köprüyü arkadaşlar. Heh, tamam. İkinci köprüyü tekerde oturtturduk. Çok güzel. Arkalarda oturdu. Artık bu yolun dönüşü yoktur. Şöyle bir de kapıları açalım arkadaşlar. Heh. Hava ala ala gidelim köprünün üzerinde. Bu arada burayı geçersek herhalde hala videoyu beğenmemiş olan arkadaşlar bir beğeni bırakırlar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Herhalde yaparsınız yani. Yani buraya geçmeyi başarırsak size güvenim tam bu videoyu beğeneceğiniz konusunda. Fazla da hızlı gitmiyorum. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bayağıdır girmiyorum ben bu yola. Ya otobüsü düşürürüz, yuvarlarız falan. Valla rezil oluruz yani. Videoyu burada bitirmek zorunda kalırız. Biz bu yollara geçen pazartesi girmedik arkadaşlar. Salı girdik. Pazartesi biraz yoğunluk vardı. O yüzden kimse bizim şoförlüğümüzü hafife almasın yani ha. Baksana lastiklerin yarısı boştan gidiyor. Bir de iki demir çubuğun üzerine viraja giriyoruz. Hafiften böyle eğimli dönerek gidiyoruz bak. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam burayı geçtik de baba bu yol ne, gözünü seveyim. Yolun ortasında ağaç var ya. Vallahi patiye sara sara çıkıyoruz. Biz bu otobüsü nerelere soktuk böyle. Burada bir yerde yolda kalsak bizi bulamazlardı ha. Harbiden bizi bulamazlardı arkadaşlar. Şu otobüse bir sol çekelim mi? Dayı sakın çıkma o yola, ikiye bölerim ha.
Eyvah, karşıdan araba geliyor. Eyvah tufan. Eyvah tufan. Allah, vurduk adama ya. Eyvah, vurduk adama arkadaşlar. Çaktırmayın, ufak bir aksilik yaşadık orada. Oğlum çok hızlandık. Çok hızlı. Allah Allah. Çok hızlandık dedim ben size. Ben size çok hızlandık dedim arkadaşlar. Ufak bir aksilik yaşan lan, gitme. Ne yaptınız arkadaşlar? Gözünüzü seveyim. Beni niye gaza getiriyorsunuz ya? Arkadaşlar ufak bir aksilik yaşadık. Halbuki buraya kadar güzel gelmiştik. Neyse, buraya kadar güzel bir video oldu diyen arkadaşlar bu videoyu beğensinler. Yorumlarda bir geçmiş olsun yazmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar. Kahretmesin.